Herkese merhaba arkadaşlar. Ben mutfağa kahvaltı hazırlığı için geldim. Sabah kızımı okula bıraktım. Okula bıraktıktan sonra da baktım kasap açık, kasaptan tavuk aldım. Gelince de geri yattım ben de. Kutay'la Emrah uyuyordu çünkü ben de uyuyayım dedim. Normalde Derin'i biliyorsunuz Emrah bırakıyor okula ama hani bu ameliyatından dolayı da evde. Şimdi de hepimiz uyandık. Kızım okulda dediğim gibi. Çay suyumu koydum. Fırından da bir ekmeklik hamur aldım. Pişi yaparım diye. Çünkü dün Kutay söylemişti. Anne sabah pişi yapar mısın diye. Pişi yapacağım. Bitirmek üzereyim. Bu son part. Yumurta da koydum şöyle. O da haşlanıyor. Kızaranları da burada. Kahvaltılıklar falan olacak yanına. O zaman ne diyoruz? Bize şimdiden afiyet olsun. Biz kahvaltımızı yaptık. Mutfağı da toparladım. Yavaştan böyle bir ortalığı falan toparlayacağım. Emrah Kutay'a şu an ödevini yaptırıyor. 2 sayfa kadar bir ödevi vardı. O da çok sürmez, yaparlar. Bir de şeyi söyleyeyim size. Botoks ve dudak dolgusu için kontrole gittim dün. 2 hafta oldu. Onunla ilgili de botoks için hala şişliğimin olduğunu söyledi ama normalde de cildin çok fazla reaksiyon verdiği için şişliği, ödemi biraz geç atacaksın dedi. Ama zamanla oturacak ki oturmaya başlamış bile dedi. Yani herhangi bir sorun görünmüyor dedi. Gerçekten şu anda bir sorun yok. Tek sorun benim hala bu halime alışamamam. Dediğim gibi dudak dolgusu okey. Dolgunu da her zaman çok sevdim. Bu ortaokul, lise fark etmez. Hep her zaman sevdim. İlerleyen zamanda senelerde dolgu gittiğinde dudağımda yine yaptırabilirim ama botoks zamanla sizlerden de çok diyen oluyor. Tuğba çok güzel oturacak falan diye. İnşallah öyle olur. Bakalım. Dudak dolgusu da tabii ki söylediğim gibi fazla morardı ve yara olduğu için ilk zamanlar ben masaj yapamadım. Normalde ertesi gün hani mümkün olduğunca yavaştan şöyle masajlar yapın ki o topçuklar oluşmasın diye. Tabii ki benim nerede masaj yapmam? Elimi bile değdiremedim. Kan topladığı, morardığı yara olduğu için vesaire. O yüzden o topçuklarda bir düzeltilme yapıldı ve şu an aynen yani bir sorun görünmüyor. Onlarda düzeltilme yapıldığı için orantısız göründü gözüme ve tekrardan şuralara hafiften dolgu yapıldı. Öyle çok yoğun değil. Sizi şaşırtabilir, yanıltabilir mesela. Benim dudak çizgilerim görüyor musunuz? Yani burada yok gibi, burada daha yoğun, burada biraz daha az. Hani o yüzden dudak çizgimden dolayı sadece renkli kısmı gördüğünüzden orantısız gibi görünebilir. Bir de tabii ki daha yeni bir İşlem olduğu için tekrardan. Daha tam oturmadı. İnşallah olacak. Şu an aynaya baktığımda dudaklarım beni rahatsız etmiyor mesela. Sadece şurada hafif bir seyirme hissediyorum şu kısmında dudağımın. Onun da inşallah geçeceğini düşünüyorum. Bakalım. Söyledim doktora da. Geçici bir durum dedi. Orada çok sertlik vardı. Onu yumuşattık. Orada normale dönecek dedi. Bakalım inşallah öyle olur. Benimle ilgili kısım böyle. Emrah'la ilgili de çok sağ olun. Geçmiş olsun dilekleriniz var. Bu süreçten geçen arkadaşlar var. Tampon olayı eskisi gibi değil. Tuğba gözünüz korkmasın. Plastik oluyor artık tamponlar diyen var. Evet, Emrah'ın burnundaki de plastik. İnşallah dediğiniz gibi olur. Şu an burnu tıkalı gibi, eli yanlışlıkla değmediği sürece pek bir ağrısı yok. Şu anda Emrah'ın en büyük sıkıntısı içinde çok fazla kuruluk hissetmesi ki hani bunun için doktorun verdiği nemlendirici spreydir, sudur vesaire var ama yine de o kuruluktan çok rahatsız oluyor ve tampondan kaynaklı herhalde ki buralarım arada sızlıyor diyor. Onun dışında herhangi bir çok şükür umduğumuz gibi olmadı. Tampon da 2 güne çıkacak zaten. Evet, ben yavaştan kalkayım, işlerime bakayım. Kutay üzerine giyiniyorken ben de dedim beslenmesini yavaştan hazırlayayım. Birazdan servis arar çünkü. Ekmek arası istedi, salam kaşarlı. Onu yaptım. Süt, çilek ve kuru üzüm koydum. Şu kuru üzümden. Kutay'a böyle kektir, börektir bu tarz şeyleri de koyuyorum beslenmesine ama nedense ekmek arası yaptığım şeyleri daha iyi yiyor. Beslenmesini bitiriyor bu şekilde olunca genelde. Maşallah diyeyim. O yüzden genelde bunları tercih ediyor. Bilmiyorum. Yesin de güzel okulda. <laughs> Sorun yok. Tamamdır. Takıldım, yardım edeyim mi?
Evet, takıldı.
Tamam. Oğlumu servise indirdim. Sonradan da kızımı da almaya gittim. Geldim. Şimdi Derinime çorba ısıttım. Onu yiyor. Ben de çocukların odasından işe kaldığım yerden devam edeyim. Rutin. Şöyle bir süpüreceğim. Bir de şöyle görünen yerleri bir sileyim. Detaylı temizliğimi yapmıştım zaten. Yorganları da havalandırmaya koydum. Kurutma makinesinin havalandırma bölümünü. Hem daha puf puf olsun, hem içinde bir koku bir şey varsa onlar gitsin diye böyle ara ara alıyorum. Zaten belli aralıklarla yıkıyorum yorganlarını da biliyorsunuz. Evet, şimdi bir süpürelim. Evin işlerini bitirdim. Şimdi çamaşır katlamaya geçmeden önce canım tatlı istiyor. Evde ne var şöyle pratiğinden bir tatlı yapayım diyorum. Bakalım ne yapacağız. Emrah dün bu supangleyi görünce bir deneyelim alayım demiş. Onu almış. Ben de şimdi onu yaptım. Tatlı kuplarımın içerisine, dibine daha doğrusu birazcık bisküvi kırdım. Şimdi bu yaptığım supangleyi de koyuyorum.
Tatlılarımız hazır. Gördüğünüz üzere. Üzerine neler koydum? Şu beyaz küp şeklinde olanlar marshmallow. Onları küçük küçük doğradım. Çilek koydum. Bu antep fıstıklı olan Emrah'ın. Bu Hindistan cevizli olan benim. Arkadaki iki sade çocuklarımın. Bu şekilde sunum yapmaya çalıştım. Evet, şimdi bunlar dolaba gidiyor. Çamaşır katlamaya geldim. Emrah da bir müşterisiyle telefon görüşmesi yapıyor. Derin de ödevini bitirdi. Arkadaşıyla görüntülü sohbet ediyor. Büyümüşler de sohbet ediyorlar. <laughs> Pek bir çamaşırım yok. O yüzden hemen biter katlama işi. Sonra da artık yemeğimi yaparım. Yemekte ne yapacağım? Tavuk yapacağım. Şu ara üst üste tavuk yiyormuşuz gibi oldu ama tabii ki ben bu videoları peş peşe çekmiyorum arkadaşlar. Gerçi yalan yok. Bizim evde de tavuk seviliyor da. Ama vloglarımı izleyenler bilirler zaten. Hani et de oluyor, balık da oluyor, sebze de oluyor, tavuk da oluyor, kuru baklagil de oluyor. Mümkün olduğunca pişirmeye çalışıyorum evde. Pişiyor yani. Vlog günlerim şu ara şaşırdı. Takdir edersiniz ki ama bunu anlayışla karşıladığınızı zaten biliyorum. Malum durumlarımı, sebeplerimi anlatıyorum zaten size de. Mümkün olduğunca hani buraları boşlamamaya da çalışıyorum. Yani elimden geldiğince işte yetişmeye çalışıyorum her yere. Kendime de tabii ki zaman ayırarak. Bu arada pazar günü de anneler günü. Şimdiden herkesin anneler günü kutlu olsun. Başta kendi annem olmak üzere tüm annelerin anneler günü kutlu olsun. Sadece doğurmakla anne olunmuyor. O anne gibi içinde o duyguyu, o şefkati, merhameti besleyen tüm herkesin anneler günü kutlu olsun. Tabii siz bu videoyu büyük ihtimal anneler gününden sonra izlersiniz diye düşünüyorum. Dediğim gibi bu süreç <laughs> böyle geçiyor. İnşallah geçecek. Bu pazar oyda kullanacağız. Allah'ım hakkımızda hayırlısı neyse onu nasip etsin inşallah. Şu çamaşırları katlayıp yerine yerleştireyim. Sonra yavaştan yemeklerimi yapmaya başlayayım. Yemekler yapıldı, pişti, etti diyene kadar da Kutay da okuldan gelir, yemeğimizi yeriz. 5 tane bageti açtırmıştım kasapta. 4-5'te kanat kalmıştı zaten. O kanatları aldım. Sabah erken aldığım için tabii ki daha yeni de çıkarıyorlardı tavukları falan. Ben de az bir kanatı da alayım dedim. Böyle karışık yapayım. Bir de şöyle 2 tane sosum var. Hangisi olsun dedim Emrah. Baharatlı sarımsaklı olsun dedi. Tamam dedim. Diğeri de kekikli fesleğenli. Şimdi bunun şu üst kısmında fırın poşeti var. Onu alacağız ve baharatını kullanacağız. Ekstra olarak biraz sıvı yağ ekledim. O karışımla beraber hepsini güzelce harmanlayıp içinden çıkan bu poşete koydum. Poşetin içinde Bu uç kısmını bağlamak için mavi bir aparat bir şey çıkıyor ama ben bu şekilde bağlıyorum genelde. Şimdi birkaç yerden de delik açalım. Fırında yaparım diyordum ama tavuk gözüme çok mu gelmişti bilmiyorum ama baktım dedim bu fritöze de sığar. Fritözde yapayım. Tereyağlı eriştemiz de hazır. Şimdi cacık yapacağım. Tavuk da birazdan olur. Ve cacık da hazır. Kuru nane koydum. Biraz zeytinyağı da koydum. Sarımsak. Oğlum geldi. Şimdi tabakları yavaştan hazırlayayım. Şu ikisini önce onlara hazırlayayım. Sonra bize de hazırlarım. Tavuğu da çıkardım şu şekilde. Gayet de güzel pişti. Yarım saatte pişti.
Işığı açsam daha iyi olmaz mı?
Olur. Teşekkür ederim canım.
Şey değil.
Çok mu acıktın sen de?
Acıktım ama. İçeride acıkmış mı?
O da acıkmış. Hemen sordu. Anne ne yaptın? <laughs> Akşama ne var? Erişte gözüm az geldi ama Emrah iyi. Sen zaten pek erişte makarna tarzı şeyleri de yemiyorsun.
Ama yeter yeter artık.
Harbiden yetiyormuş yani.
Ben ekmek yemiyorsun.
Aynen ekmekle <laughs> daha çok doyuyorsun. Maşa verebilir misin bana? Sen nasılsın?
Bu olur mu? Yoksa?
Olur. Onu verebilirsin.
Daha iyi mi?
Ay, sesin hala grip gibi geliyor ama.
Vay, burnumda 3 tane koca plastik var.
Aynen. İnşallah onu da kolay atlatırsın da bari.
İnşallah çok gözümde büyüyor mu?
Şöyle alırken bölündü. Böyle.
Lokum gibi olmuş o yüzden.
Aynen. Cacık da koyacağım şimdi kaselere. Aynı tabaklardan Emrah'la kendime de yapacağım. Allah'ım bende ne görüyorsanız sizlere daha fazlasını versin inşallah. O zaman bize afiyet olsun. Netflix'e Bir Erkek Bir Kadın gelmişti. Onu izleyelim dedik. Biz onu zamanında da çok seviyorduk Emrah'la beraber. Tabii ki bölüm sayısı çok olan bir dizi. Ama özellikle bazı bölümlerden 20 bölüm oluşturup Netflix'e vermişler. Birkaç bölüm izledik. Sonra Emrah da yattı. Ben de şimdi bir şeyler izleyeceğim. Sonra ben de yatarım zaten. Yavaştan da uykum geliyor. Birazcık bakınırım şöyle iyice uyku sıkılsın. O zaman artık videomu burada sonlandırayım. İnşallah hoşunuza giden bir video olmuştur. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.